Soy isim?
Aslan.
Ali Aslan.
Taşoğlu.
Taşoğlu. Şimdi bizim nasıl?
Ali Bey, liseye geç başlamış olabilir mi? Geç başlamış olabilir mi?
Yok.
Yok.
Şey yok. Aynı sınıftaydık lisede.
Evet.
Bir coğrafya hocamız vardı. <clears throat> Sınıf başkanı seçiyoruz. Biz ikiye bölündük. İki tane erkek adayı var, bir tane de bir kadın adayı var. Coğrafyacı hoca kadın adayı seçtirmek istiyormuş. Biz bilmiyoruz. Biz de Ali'nin böyle biraz sempatikliği vardı, biraz şeydi. Biz dedik Ali seçtirelim. İstediğimiz gibi yaramazlık yaparız yani şey diye. Aday çıkarttık, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Bir de başka aday çıktı. Şimdi hoca dedi ki, biz tabii çakmıyoruz. İki tane şey yazacaksınız. İsim kağıda. Yani bir şeyi. Biz şimdi bir Ali yazıyoruz. Öbürünü istemiyoruz ya. O kızı yazıyoruz. Rakip de bizim. Onlar kendi adayını yazıyor, ikinci kızı yazıyor.